Her dur, video başladı mı? Evet. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğrul ve bugün ım, değişik bir oyundayız yani. Aslında çoğunuz biliyorsunuzdur. Oyun yani neyse boş verin. Kafa Topu Online diye bir oyun var. Ee, İzmo Bilişim tarafından yapıldı. yüzde yüz Türk bir oyun. Hmm, işte bir oynayalım. Ben birazcık para çekmiştim. Siz abi bug girdi. Bug, bug mu? Bug mu? Ne diyor? İşte ondan. Şöyle heh. Bir oynayalım. Sezon önce de oynuyorum. Parasız. Ya parasız yani, yani tipim böyle bir şey. Bu oyun online zaten. Böyle sıralama falan var. Taraftar falan var. Bilmem ne. İşte böyle özel güçlerimiz var. Ee, ben bir alayım birkaç tane özel güç. Şunu alayım. Şunu istiyorum. Şu. Dur. Küp kadar kale atamadım. <coughs> Abi adam yenecek çünkü videoda olduğum için benimki çok kasıyor. O yüzden. Aa, atamadı. Kasarak atamadı. Ee, e, wow, wow, wow. Wow, ve ve kasir, kesiyor, kasıyor. Attım böyle, battım. Attım, attım, attım. Bir de beyler hep diyorum ki facecam video gelecek. Ama nedense hep unutuyorum. Ve video başladı sonra aklıma geldi. Atıyorum bin dedim ya. Öyle bir şey demiştim. İşte aklıma geldi orada. O yüzden bir tane video çektim işte bir iki gün sonra. Ee, şey o facecam. Ama yüzümü göster. Kafama bir tane atlet bağlayacağım böyle. Böyle terörist tarzı neyse. Heh. Heh. Abi kasa kasa oynuyorum hala yenemiyorsun. Sen ne kadar salak bir insansın. Oyun Türk oyunu lan. Oyun benim dediğim tarafından yapılmış. Oyunu benim dedem yaptı böyle. Şaka yaptım. Abi adam özel güç kullandığı halde atamadı. Beni yenemiyorsun. Yenemiyorsun. Özel gücüme başlayacağım. Bu büyük kafa, bu ters yön, bu da küçük kale. Ah. Ah. Abi, abi, lag girdi, lag girdi, lag girdi. Al lan sana, al lan sana. Böyle de atarız koçum. Şimdi ki özel... Abi içimden geçti, siz görmeyebilirsiniz ama benim içimden geçti. O yüzden <coughs> terbiyesiz bunlar, terbiyesiz, terbiyesiz. Blodur, blodur, blodur.
İşte ee, şey unuttum ha. Neyse onu söyleyeyim. Abi reklam giriyor ya, reklam giriyor. Hı. Hı. Şey göstereyim ben market. Market böyle bir şey. Hı. İşte ilk başta zaten oyunu birazcık anlatalım. İlk başta şu bu be. Bu size bedavadan geliyor. Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ya nereye gidiyorsun? Nereye? Heh. Şu ikisi bu ve bu size bedavaya geliyor. Ben bunu şu üçüncü üçüncü parayla aldım iki bin beş yüz liraya. Bir de e, parayla aldığınız şeyleri satabiliyorsunuz ama onu kullanmadan. Mesela şunu kullanın diyelim. Abi, abi kendi kendine gidiyor. Sinir oldum ya. Ya nereye gidiyorsun abi abi? Nereye gidiyorsun? Sat diyecektim, satamadım ve satmak istemiyorum sadece. İşte şuradan başka bir oyuncu seçerek bunu satacağız. Ama insanın yarı fiyatına mı ne veriyordu? Yo. Abi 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 kafayı yiyeceğim. Şimdi diyecekler kafa yenir mi? Böyle espri yapanlara sinir oluyorum. Çünkü abi esprinin anlamı ne? Ya yo yo. Neyse boş verin. Burada işte maskeler var. Ben maske almayacağım. Ya bilerek gidiyor ya. İşte işte burada da e, formalarımız var. Dediğim ki forma. Benim formam üç bin lira. İşte böyle formalarımız. Böyle giriyorsunuz yani. Bunlar beş yüz lira yani beş yüz liradan yani yüz liraya düşmüş. Neyse boş verin. Burada şapkalar var. Bakın benim şapkam beş bin lira. Kafamda pompa var. Bakın, bakın görüyor musunuz? Bütün her şeyi görebilirsiniz. Oh, dur fes var. Ha, ben para çektim parayı.
İşte böyle şeyler var. Abi ben şu an kontrol etmiyorum. Kendi kendine gidiyorum. İşte böyle. Böyle şeyler var. Böyle adamlara hava atabiliyorsunuz bazen işte. Böyle şekil çukur, böyle zengin tarzı olduğunuzda adam böyle hemen oyundan kaçabiliyor. Benim üç dört kere başıma geldi. Adam oyundan kaçabiliyor. Böyle kramponlarımız falan var yani. Şekil kramponlar, ben bunu alamam çünkü param yok. Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? İlla diyorsun ki en sondaki şeyleri al diyorsun. İşte böyle kramponlarımız var. İşte, işte neyse, siz oyunu indirip zaten hmm, şey bakarsınız Google Play e, şey Google Play ve App Store'a işte kafa topu yazarsanız çıkar. Çünkü şeyi vermeyeceğim. Hmm, açıklamada şey vermeyeceğim. Bunun şey neyse boş ver. İşte App Store şeyine, App Store'daki neyse siz biliyorsunuz App Store e, şey App Store'a kafa topu yazarsınız ve Google Play'e ikisine de kafa topu yazarsanız, yani iki sürümde de var, iOS ve Android'de de. İn, indirme yerine ise kafa topu online yazarsanız çıkar. Bir de kuyruklarımız var. Bakın benim kuyruğuma, çok seksi. Bunlara hiç bakmamıştım. Ben ilk başta direkt almıştım. Tövbe tövbe. Geç bunu ya, geç. Ne kadar terbiyesiz. Oha. Abi bir dakika. yirmi altmış bin. Dur, o kaç para lan? Ha, otuz bin. altmış bin liraya şey sandım. İşte burada özel güçler var. Bu maçlarda çok içinde yazı yarıyor. Böyle parayla on tane alabiliyorsunuz. Böyle yedi yüz liraya bundan on tane veriyormuş. İşte. Gördünüz. Oyun. Güzel bir oyun yani. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz böyle. Buradan atıyorum. Mesela arkadaşımın adını yazayım. Atıyorum ismi Taşak yüz on üç. Yani benim ismim. İşte buraya geliyorsunuz. Bir de oyun güncellendi. Güzel şeyler geldi. Ee, Taşak yüz on üç. Heh. Buraya yazıyoruz ve buraya tıklıyoruz. Allah Allah, benim ismim değişti. Yo. Acaba ben olduğumdan olabilir. O zaman Teşko yazalım yani. Abi. Teşko on iki. Heh.
bir iki üç var da on iki niye yok acaba arkadaşım? İşte böyle arkadaşımız çıkıyor. Arkadaşa gidiyoruz, ona mesaj geliyor. İşte şey, o kabul ederse mesela böyle Teşko'nun üstüne tıklıyoruz. Sonra işte tip böyle adamın yakışıklı, yani maç yap diyoruz. Buradan maçın ayarlarını istiyor, ayarlıyoruz, istek gönder diyoruz ve şey, o kabul ederse size maç yapabiliyoruz. Oyunu iyice tanıttım sanırım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize, kendinize iyi bakın. Bay bay.